Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle iç kuvvetllerle ilgili sorular çözeceğiz. E, dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Ama soruları çözmeden önce iç kuvvetler hakkında size kısa bir bilgi verelim. E, soruları çözmemizde bize yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, iç kuvvetleri bildiğiniz üzere yerin derinliklerinden gelen bir güçtür ve kaynağını mağmadan alır. Yani şu gördüğünüz mağma iç kuvvetlerin gücünü aldığı yerdir. İç kuvvetler orojenez, depremler, epirojenez, kıta oluşumu ve volkanizmaydı. Biz bunları daha önceki dersimizde kodlamıştık. O dev diye. İç kuvvetlerle ilgili soruların içerisinde dış kuvvetlere bağlı bazı şıklar da çıkacaktır. Onu da kısaca tanımlayalım. Mesela dış kuvvetler gücünü güneşten alıyor. İç kuvvetler neden alıyordu? Mağmadan alıyordu. Dış kuvvetler nelerdi? İşte rüzgar, sular, yani rüzgarlar, buzullar, akarsular, yeraltı suları ve dalgalardır. Bu dış kuvvetlerin aşındırma ve biriktirme şekilleri ne olacak? İç kuvvetlerle ilgili soruların arasında yer tutacaktır. Bu sebeple ikisini birden bilmekte fayda vardır. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz, yukarıdaki şekilde K ve L ile gösterilen yerlerde oluşan yer yapıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak
Eşleştirilmiştir diyor.
Arkadaşlar, bu gördüğümüz şekil orojenez şeklidir ve orojenezin kıvrım dağı şeklidir. Nasıl olmuş, oluşmuştu bunlar? Yanlardan gelen basınçlarla oluşmuş. Buradaki K, L ve K noktalarının isimleri nelerdir diyor. Esnek yapıda kıvrıldığı için. Şu sağdaki şekilde bunu görelim. Yine aynı şekil arkadaşlar. İki tane şekil var. Bir tanesi kıvrım dağı şekli. Şu alttaki kıvrım dağı şekli. Mesela bu yüksek yere ne diyoruz? Antiklinal. Çukur yerlere ne diyoruz? Senklinal. Kırık dağların bulunduğu bölgelerde şu şekli görürüz. Bazen haritalar verilir ve oralarda bu şekiller konur. Hangi bölgeye ait der. O zaman bu şekilleri bilmemizde fayda var. Burada çukur yerlere graben denir. Yine yüksekte kalan kısımlara da horst deniyor. Kırık dağlarda bu böyledir. Kıvrım dağlarda antiklinal, seklinal. Yani bu bilgiye bakaraktan K seklinal diyor. Hayır arkadaşlar, antiklinal, seklinal. K antiklinal yüksek kısım, L seklinal çukur kısım. Demek ki doğru cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuzda yer kabuğunun geniş alanlarda meydana gelen yükselme ve alçalma hareketlerine epirojenez denir. Hangisi epirojeneze örnek olarak gösterilebilir? Epirojenez kıta yaylanması olayı idi. Mesela A seçeneğinde Alp Himalaya dağlarının oluşumu diyor. Bu orojeneze örnek. B seçeneğinde İtalya'da fay hatlarının kırılması, yine depremlere fay hatları diyor. Depremlere örnek gösterebiliriz. C seçeneğinde kaldera gölünün oluşması diyor. Bu da volkanlarla alakalı bir iç kuvvet olmuş oluyor. D seçeneğinde ise İskandinavya Yarımadası'nın her yıl beş on milimetre yükselmesi diyor. Evet arkadaşlar, epirojenez neydi? Kıtaların yaylanma, izostatik dengenin bozulması olayıydı. Evet, kıtalar alçalıyor, yükseliyor. Doğru şıkkımız D seçeneği oluyor. Kuzey Avrupa'da İskandinav Yarımadası, İsveç, Norveç, Norveç, Danimarka'nın bulunduğu yer olmuş oluyor. Buzul çağında bunun üzerindeki buzullar kalktığı zaman İskandinav Yarımadası ne yapmıştı? Yükselmişti. Üçüncü sorumuzda yer kabuğunun kırıklı bir yapıya sahip olduğu bir yörede yukarıdaki yer şekillerinden hangilerinin görülmesi beklenir? Kırıklı dediği zaman arkadaşlar orojenez, yani tabakaların esnek değil de e, sert olduğu yerlerde yanlardan gelen basınçlarla ne olur? Kırılmalar meydana gelir. Bu kırılmalarda daha önceki sorumuzda da görmüştük. Neler meydana geliyordu? Horst ve grabenler. Horst yüksekte kalan kısım, graben alçakta kalan kısım. Bu sağdaki şekilde bunu ifade ediyor. Bakalım burada ne var? Graben var. Burada ne var? Horst var. Yani yüksek kısımlar horst olmuş oluyor arkadaşlar. Alçak kısımda graben. En çok nerede vardı? Ege bölgesinde vardı. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre günümüze daha yakın zamanda oluşmuştur? Taş kömürü bildiğiniz üzere birinci zamanın arazisinde oluyor. Biz en yeniyi soruyor bize. Ege Denizi ne zaman oluşmuş? Egeit karası çökerek Ege Denizi oluşmuş. Bu en son zamandır, dördüncü zaman. Ege Denizi en son oluşan olarak doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldiğimizde yukarıdaki haritada gösterilen ülkelerin hangisinde tsunamilerin etkileri beklenmez? Yani bu haritada diyor tsunami etkisi nerede görünmez diyor. Arkadaşlar tsunami açık denizlerde, yani okyanuslarda daha çok etkilidir. Mesela şu Atlas Okyanusu kıyılarında etkili olur.
Büyük okyanus kıyılarında şu kenarlara etkili olur. Ama iç denizin olduğu Ukrayna gibi diyor. Ukrayna diyor. Burada e, ne vardır? Karadeniz vardır. Dolayısıyla iç denizdir. Onların olduğu yerde etkili olmaz. Doğru cevabımız B'dir. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Orojenik hareketler sırasında tortul tabakalar kıvrılamayacak kadar sert ise kırılır. Kırılma sonucunda çöken yerlere graben denir. Buna göre Türkiye'de bulunan aşağıdaki ovalardan hangisi tamamıyla bir graben alan içine yerleşmiş bir akarsudur? Evet, grabenlere akarsular yerleşir. Acaba bu akarsuyumuz hangisidir? Baktığımızda arkadaşlar graben ve horstlar Ege bölgesinde olacak. Biz Ege bölgesinden bir akarsu arayacağız. Fırat biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Şimdi Aksu, Göksu, Akdeniz bölgesi bu gördüğümüz sular. İşte Filyos, Batı Karadeniz. Ama burada bir tek ne kaldı? Gediz kaldı. Gediz görüldüğü gibi Ege bölgesinde yer almaktadır. Yani Gediz Irmağı şu şekilde bir grabendir. Yani buradaki Küçük Menderes de graben, Büyük Menderes de graben. Buradaki Boz Dağlar, Aydın Dağları yüksekte kalan birer horsttur. Dokuzuncu soruya geldiğimizde yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangileri deprem riskinin az olduğu yerlerden biridir diyor. Biz burada fay hatlarına bakacağız. Türkiye'deki fay hatları hangileriydi? Kuzey Anadolu fay hattı. Buradan Van'a kadar uzanan, Erzincan'dan geçip Van'a kadar uzanan bir fay hattıydı. En aktif fayımız. Çok hızlı gelişiyor burada hareketler. Birçok depremler gördük biz burada, üzücü. Yine Ege bölgesindeki fay hattı, İç Batı Anadolu fay hattı diyoruz. Burada horst ve grabenler vardı. Bu bölgesi, bölgede depremlerin yoğun olarak gördüğümüz e, alanlardır. Yine Hatay'dan başlayarak hatta bu Nil Nehri'ne kadar uzanan beş bin kilometrelik bir kırık hattının e, alanında yer alır. Ve Hatay'dan başlar, buradan yine şu şekilde e, Kuzey Anadolu fay hattıyla birleşir. Doğu Anadolu fay hattı. Öyleyse bu çizmiş olduğumuz çizgilerin dışında, dışında kalan alan neresi oluyor arkadaşlar? beş numara, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki beş numara. Demek ki doğru cevabımız neymiş? E seçeneğiymiş. onuncu sorumuz, yeryüzü şekillerinin oluşmasında büyük etkisi olan ve kaynağını yerin merkezinden alan kuvvetlere iç kuvvetler denir. bir. Orojenez, deprem, epirojenez, volkanizma. Buna göre yukarıda verilen iç kuvvetlerden hangileri çok yavaş gelişmesine rağmen geniş etki alanlarına sahiptir? Arkadaşlar depremler çok hızlı gelişir. Bir anda şekillenir ortalık, can ve mal kaybına sebep verir. Doğal bir afettir bu yüzden. Yine volkanizma da bir anda patlayabilir ve yine o bölgedeki insanlar tahliye bile olamadan çok mal ve can kaybına sebebiyet verebilir. Ama epirojenez çok yavaş gelişir. Orojenez de yine ona bakarak yavaş gelişir. bir ve üçüncü Şıklar B seçeneği doğrudur. Arkadaşlar sorularımızı çözdük. Bazı soruları çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü video uzun gitti. Ee, o aralardaki bazı soruları atladım. Size faydalı olacak soruları videoma koyuyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beğeni atmayı, yorum yapmayı e, lütfen unutmayalım.